Herkese merhaba. Bugün sizlerle Denizli'nin Honaz ilçesine bağlı Yukarıdağdere Köyü'ne geldik. Burada okumuş köy yumurtaları var. Okumuş köy yumurtaları gezen tavuklarla organik, lezzetli yumurtalar üretiyorlar. Eğer bu lezzetli organik yumurtaları ve gezen tavukları merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber köy ortamında lezzetli organik yumurtalar nasıl üretiliyor onu görelim.
Ümit abi gel gel. Hoş geldin Ümit abi.
Hoş bulduk Bülent Bey.
Gezen tavuk yumurtası sonunda gördük.
Tam işte köy tavuğu bu.
Şimdi gezen tavuk yumurtası organik yumurta.
Evet, köy yumurtası tam organik yumurta yani.
Şimdi ya şimdi genellikle organik yumurtayı böyle bir dışkı görünce anlıyoruz da <laughs> bunlar tertemiz.
Bunları temizliyoruz biz holluktan aldığımız zaman teker teker temizliyoruz, elden geçiriyoruz.
Temizliyorsunuz. Az evvel bir tane e, tavuk yaptı, bir tane yumurta yaptı ama o da temizdi.
Evet, işte çamur falan olursa ayaklarında holluğa çıktıkları zaman kirlendi. Öbür türlü temiz çıkıyor.
E, sende kaç tane tavuk var?
iki yüz tavuğum var şu anda.
iki yüz tavuk. Nasıl başladın bu işe?
Bu işe biz beş tavuğla başladık.
beş tane tavuk aldın.
beş tane tavuk aldım. Baktım yumurtluyor. Ondan sonra biz bunu gittik bir yüz tane daha aldık. Eş dost da yesin. Biz madem dedik burada köyde kalıyoruz. Denizli'deydim ben. Buraya döndüm. Koronadan dolayı.
Hı.
Geçen Mart ayında beş tavuk aldık. Ondan sonra gittik bir yüz tavuk daha aldık. Eş dost da yesin diye böyle çevremize dağıtıyoruz böyle sevdiklerimize.
E, şimdi kaç tane tavuğun var?
Şu anda iki yüz tavuğum var.
iki yüz tavuk. iki yüz tavukta kaç tane yumurta alıyorsun toplam?
yüz elli yumurta alıyoruz.
yüz elli tane alıyorsun. Tanesi kaç paradan veriyorsun?
bir lira yirmi beş kuruş.
yirmi beş kuruş. Ben hani bu ortamı görüyorum. Sen buradan pazardan toplanmış lahana, karnabahar parçaları atmıyorsun.
Yok öyle. Onlara ihtiyaç.
Tamamen doğal.
Evet, doğal. Bizim bahçemizin otu saati fazlasıyla yeterli geliyor bu iki yüz tavuğa.
Başka ne besliyorsun ona?
E, darı veriyoruz, buğday veriyoruz. Ek gıda olarak da.
iki yüz tane tavuk almak kaç paraya mal oluyor? Hani bu işe gireceğim diyenlere. Sen koronayı fırsata çevirmişsin.
Bir nispeten öyle oldu.
Kaç paraya mal olur?
iki yüz tavuk bize altı bin liraya mal oldu.
altı bin lira. altı bin liraya gezen tavuk alabiliyorsun. Bunların cinsi ne?
Alabilir. Bunların Lokman
Rockman. Rockman cinsi tavuk. Tabii beyaz tavuklar oluyor. Onlar daha verimi farklı mı?
verimi, onlar Ligor, onlar verimi daha farklı.
Hı.
Onlar
Çünkü önemli olan yumurtadaki verim.
evet, evet.
Senin maşallah lezzetli görünüyor. Zaten onları teker teker de kırarım ben onları. Nasıl başlıyorsun güne?
Güne sabah altı buçuk gibi uyanıyorum. Gidip tavukların kapısını açıyoruz. Bahçeye salıyoruz. Akşam Akşam karanlık çökesiye kadar bahçede otlanıyorlar.
Evet.
Tekrar yerlerine kümese kapatıyoruz. Ağzını kapatıyoruz yani dilkiden, yabancı hayvanlardan dolayı.
Evet.
Öyle bir zorluğu yok yani. Saat iki üç gibi de yumurtalarını topluyoruz öğlen.
Evet.
Hafta sonu da pazar, e, dağıtmaya gidiyoruz.
Hafta, pazar, pazartesi günleri de dağıtım yapıyorsun.
Pazartesilerden pazar. Evet, pazar dağıtımı yapıyoruz.
Peki e, yumurta günde mi yüz elli tane alıyorsun?
Günde.
Günde yüz elli tane. Haftalık kaç koli çıkıyor aşağı yukarı?
Haftalık yirmi yirmi beş koli.
yirmi yirmi beş koli geliyor. E, zorlasan otuz beş e, kırka kadar çıkarsın.
Evet, evet.
Ya,
Daha bizim bunların bir kısmı daha yeni geldiği için tamamı yumurtaya gelmedi yani.
hmm, biraz büyüyecekler, gelişecekler.
Tabii, tabii gelişecekler.
E, şimdi senden bu lezzetli yumurtayı nasıl alacaklar? Yani e, Denizli'ye kırk kilometre uzaklıktasın.
Biz insanların hizmeti ayağına götürüyoruz. Okumuş yumurtaları dedikleri zaman Facebook'ta sitemiz var.
Hmm.
Oradan girdikleri zaman bize sipariş verebilirler.
Instagram'da da var zaten.
Instagram'da da var.
Bunu Denizli içine verebilirsin. Peki şehir dışından almak isteyenler ne yapacak?
Şehir dışına almak isteyenlere de kargo ile göndeririz.
Kargoyla gönderirsin. Kırılmadan gönderirsin diyorsun.
Evet, kırılmadan göndeririz.
Hani e, bunun tadımını yaptıktan sonra size e, çekimini yaptım. Gerçekten de ge- tavuklar gezen tavuk. Hani gözümle görmek istedim. Yerinde görmek daha işi değiştiriyor. Gezen tavuk diye karşımıza pazardan alınmış lahana parçaları, değil mi?
Tabii çürük, çarık yani kalite düşüyor.
E,
Hatta onlarla besliyor.
onlarla besleniyor.
İçtiği sular bile doğal, bunu tarlamızdan getirdik.
Evet.
Ee, biraz sonra gösterelim. Doğal kendi halinde akıyor. Klorotlu su iç, içmiyorlar yani.
Lezzetli bir su içiyorlar.
Lez, lezzetli bir su içiyorlar. Çamların kökünün suyu yani doğal.
Anladım. Peki şu anda e, izleyenlere ne tavsiye edersin? Yani bu işe girilir mi girilmez mi?
Güzel bir iş yani. İsteyenler girebilir yani. Güzel bir, zevkli bir iş yani. İnsanın tabii emek istiyor.
Ama emek istiyor değil mi? Sabah erkenden kalkacaksın.
Sabah erkenden altı buçuk gibi gün ağarır ağarmaz kalkıp hayvanların, tavukların kapısını açıp bahçeye bırakmak gerekiyor yani.
Yumurtayı toplamadın mı da zaten sorun başlar.
Tabii yumurtayı topluyor.
Vallahi hedefin ne? Kaç e, tavuğa çıkmak?
Hedefim e, bin tavuğa çıkmak. O da doğal.
Peki e, tanesi kaç paradan satıyordun? Kol, kolisini
Bir kolisi otuz beş liradan veriyoruz biz.
kolisini de otuz beş liradan. Bence arkadaşlar yani organik bir yumurtaya değer mi? Değer arkadaşlar. Yani gözünüzle görüyorsunuz. Lezzetli. Bu, bu ortam da doğal bir ortam.
Doğal, havası temiz.
Ee, hani şimdi çevrede çok da şey yok. Yani araç geçeceği, e, karayoluyla ilişkili bir şey yok.
Yok, yakınımızda karayolu yok yani.
E, tabii tertemiz hava. Abi eline koluna sağlık. Emek harcıyorsunuz.
Ee, güzel de insanlara sağlıklı yumurtalar e, yaptırıyorsunuz. Ne, öyle diyeyim yani.
Tabii insanlar sağlıklı yumurta yesin yani. Güneşini alıyor, temiz havasını alıyor, temiz suyunu içiyor.
Değil mi?
Yani fabrikasyonel yumurta tüketmesinler yani.
Tabii. E,
Ondan sonra vitamin eksikleri çıkıyor insanlarda. Kas yap, normalde kas yapıyor bu.
zaten amino asit var.
Evet, evet.
Amino asitten de dolayı da sağlıklı bir yumurta yemek daha anlamlı.
Da- daha sağlıklı yaşamak için sağlıklı yumurta yemek gerek.
Ee, bu sefer daha farklı bir video olsun dedik. Doğal köy hayatında gezen tavuktan yapılan yumurta nasıl oluyormuş? Gerçek bir gezen tavukta onu görelim istedim.
Saklıgöl'e geldiklerinde oku, okumuş yumurtalarını bulabilirler.
Evet.
Piknik alanımız var.
Değil mi?
Evet, oraya geldiğinizde de uğrayıp kendi elinizle holluklardan yumurta toplayabilirsiniz.
Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Abi şimdi rengi de çok güzel.
Evet, evet.
Yani çok farklı olmuş. Vallahi elinize kolunuza sağlık.